Merhaba arkadaşlar. Akışkanlar Mekaniği 1 dersine basınç ve akışkan statiği, basınç ve akışkan statiği konusuyla devam ediyoruz. Şimdi biz çoğu zaman akışkanın dinamik halini kullansak da akışkan statiği de özellikle akışkan içeren sistemlerin tasarımları açısından son derece önemli. Ancak bundan önce basıncı tanımlayalım. Basınç nedir? Diyelim ki bir insan ayakta duruyor. Ayakta duran insanın yere uyguladığı birim alan başına yere uyguladığı kuvvet nedir? Basınç mıdır? Aslında birim olarak baktığınızda evet, Newton bölü metrekaredir. Ancak biz işte bir masa düşünün. Masanın da ağırlığının birim alana etkisi var. Biz buna katılar için normal gerilme diyoruz. Normal gerilme diyoruz. Aynı tanımı sıvı ve gazlar için, yani akışkanlar için de birim alana etki eden dik kuvvet, yani basınç olarak tanımlıyoruz. Demek ki basınç birim alana etki eden dik kuvvet olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Yani basınç eşittir kuvvet bölü alan. Bu bizim temel denklemlerimizden bir tanesi ya da kuvvet eşittir basınç çarpı alan birimimizde Newton arkadaşlar. Şimdi durgun haldeki veya rigid cisim hareketi yapan akışkanlar tarafından meydana gelen kuvvetleri bu konu kapsamında inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu kuvvetler neden oluşuyor? Bundan sorumlu olan akışkan özelliği nedir? Akışkan özelliği basınçtır. Basınç önemli bir akışkan önemli bir özelliğidir arkadaşlar. Burada biz işte basınç ölçümü, basınç hesaplanması gibi konulardan bahsediyor olacağız bu videomuzda. Şimdi basınç birimimiz Pascal. Demek ki 1 Pascal 1 Newton bölü metrekare. 1 Newton bölü metrekare. Bu da ne yapıyor? Birimimizden birim alan başına kuvvet. Bu arada hemen her videoda söylüyorum. Boyutlar ve birimler videomuzu mutlaka izleyin arkadaşlar. Şimdi diğer birimlerde olduğu gibi yine işte buradaki basınç birimlerde işte 1 kilopascal alırsak bu nedir biliyorsunuz? 10 üzeri 3 paskaldır. Ya da 1 megapascal alırsak arkadaşlar bu da 10 üzeri 6 paskaldır. Buna göre birimlerimizi dönüştürmemiz gerekiyor.
Burada tabi basınç birimi olarak bar kullanırsak 1 bar 10 üzeri 5 Pascal'a eşit. O da arkadaşlar 0,1 megapascal. Bu da 100 kilopascal'a eşit. Bu dönüşümleri bahsettiğim birimler ve boyutlar videosunda detaylı olarak anlattığım için burada çok fazla vaktinizi almayacağım. Ancak mutlak basınç, atmosfer basıncı, etkin basınç, etkin eşittir cihaz basıncı veya vakum basıncı gibi kavramları dikkate almamız lazım. Basınç gerçekten çok önemli bir konu. İşte biz diyoruz ki insan vücudu da termodinamik bir sistem. Mesela bizim ateşimiz dediğimiz vücut sıcaklığımız ve tansiyon dediğimiz kan basıncımız nedir? Belirli bir seviyededir. İşte bir hastalık nedeniyle acile başvurduğunuzda orada ilk olarak ne yapılır? Sizin kan basıncınız yani tansiyonunuz ölçülür ya da ateşiniz ölçülür arkadaşlar. Şimdi bu tanımlar önemli dedik. Bu tanımları şu şekilde yapabiliriz. Mutlak basınç nedir arkadaşlar? Verilen bir konumdaki gerçek basınç mutlak basınçtır. Mutlak basınç P mutlak eşittir arkadaşlar atmosfer basıncı artı etkin basınç. Şimdi biraz önce dedik ya insan basıncı dengededir. Mesela tansiyon yani belli bir düzeydedir. Yukarı çıkarsa yüksek tansiyon, aşağı inerse düşük tansiyon diyoruz. Mesela otomobilinizin lastiğini düşünün. Eğer otomobil lastiğinin içerisindeki havanın basıncı düşükse teker daha çok yerle temas eder. Sürtünmeler artar ve otomobiliniz fazla yakıt tüketir. Eğer basınç çok yüksekse tekerinizde, onun da bir nominal değeri vardır. Kataloglarda verilir. Basınç çok yüksekse tekerde bu sefer de titreme yapar, ön düzen ayarını bozar vesaire. Demek ki basınç içeren sistemlerin sürekli olarak kontrol altında tutulması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu tanımı yaptıktan sonra burada biz etkin basınç dediğimiz işte cihaz basıncını mutlak basınç eksi atmosfer basıncı olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte vakum basıncı nedir? Vakum basıncı da atmosfer altı basınç, yani atmosfer basıncı eksi mutlak basınç şeklinde tanımlıyoruz. Aksi iddia edilmediği sürece bize verilen basınç değeri arkadaşlar mutlak basınçtır.
Mesela biraz önce otomobil lastiğinden bahsederken ortalama otomobil lastiğinin basınç değeri arkadaşlar PSI olarak tanımlanır ve genelde 32 PSI'dir. Bunun da karşılığı arkadaşlar 2,25 kilogram bölü santimetre kare şeklinde alınır arkadaşlar. PSI da burada kullanılıyor. Onu da söylemiş olalım. Burada dikkat edeceğimiz bir başka husus şu. Şimdi bir sürü basınç birimlerinden ya da işte çevrimlerden bahsettik. Ancak şurada basit işlemleri bir toplama işlemidir ama yaptığımızda boyutların türdeşliğinden bahsediyoruz ve boyutların aynı olması lazım. Örneğin işte diyelim ki mutlak basınç hesaplıyoruz. Mutlak basınç hesaplarken 1 kilopascal artı 10 pascal bunları toplayamayız arkadaşlar. Böyle bir toplama işlemi yapamayız. Bu elma ile armudun toplamına benzer. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Bir mutlak basınç hesaplarken işte 1000 pascal artı 10 pascal eşittir 1010 pascal gibi işlemlerimizi gerçekleştirmemiz lazım. Yani hangi birime çıktıyı almak istiyorsak o birime dönüştürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buna lütfen çok dikkat edelim. Şimdi basınç konusunu böylece verdikten sonra arkadaşlar basınç ölçümünün hem termodinamik açıdan hem de akışkanlar mekaniği açısından son derece önemli olduğunu söyledikten sonra biz bir noktadaki basıncı incelemeye çalışalım. Bir noktadaki basınç diyelim arkadaşlar. Bir noktadaki basınç. Şimdi dedik ki basınç birim alana gelen sıkıştırma kuvveti bir vektör izlenimi verir. Yani şöyle diyelim, izlenimi verir sadece. Birim alana etki eden dik kuvvettir arkadaşlar. Fakat bununla birlikte herhangi bir noktada basınç tüm yönlerde aynıdır arkadaşlar. Bunu ilerleyen zamanda göreceğiz. Yani belli bir büyüklüğe sahiptir. Nedir? Belirli bir yönü yoktur. Dolayısıyla bir soru sorsam basınç vektörel midir, skalar mıdır? Bu soruya cevabınız basınç skalar bir büyüklük olacaktır arkadaşlar. Tıpkı diğer derslerimizde yaptığımız hız ya da sürat tanımı gibi basınç skalar bir büyüklüktür. Bunu arkadaşlar şöyle bir grafik üzerinde göstersek, şurası z ekseni, burası x ekseni olsa, şöyle bir cisim üzerinde göstersek, şurası yer çekimi ivmesi z yönünde. Şimdi burada arkadaşlar diyelim ki P1 basıncı etkiyor. Bu şeyin de kağıt düzlemi üzerinde bir birim olduğunu düşünelim.
Buradaki kuvvet ne olacaktır? P1 çarpı dz. Bir de ne var? Delta Z çarpı bir de kağıt derinliği söz konusu olacak. Yani burada delta Y değişim 1 olmuş olacak arkadaşlar. Bu taraftan etkiyen basınç nedir? P2 delta X'tir. Peki buradaki basınç da nedir? Burada doğrultuyu almamız gerekiyor. Bu da P3 çarpı şunun uzunluğuna L dersek P3 çarpı L şeklinde olacak. Çünkü buradaki açımız da teta olmuş olacak arkadaşlar. Yani burada biz toplam x yönündeki kuvvetleri yazdığımızda kuvvet eşittir M çarpı A eşittir 0 düşünecek olursak P1 delta Z eksi P3 L sinüs teta eşittir 0 olmak durumunda. Aynı şekilde Z yönündeki toplam kuvvetleri yazarsak arkadaşlar bunun da 0'a eşit olması gerekiyor. Bu da P2 delta X eksi P3 L kosinüs teta eksi 1 bölü 2 rho G dx dz dz eşittir 0 olmak durumunda. Buradaki rho yoğunluğu gösteriyor arkadaşlar. Ağırlığı da biz mg alırsak ağırlık burada rho çarpı g çarpı buradaki hacmi dikkate alırsak ağırlığı da bu şekilde hesaplayabiliriz. Neden? Bu kütle şeyin bir de ağırlığı söz konusu arkadaşlar. Burada delta x yerine L kosinüs teta, delta z yerine de L sinüs teta yazdık. Şöyle bir şey yaparsak arkadaşlar P1 eksi P3 burada eşittir 0 yazabiliriz. Aynı şekilde P2 eksi P3 eksi 1 bölü 2 rho g dz eşittir 0 yazabiliriz. Bunu neye göre yazdık? Burada delta x'i sıfıra delta x'e böldük arkadaşlar. Delta z'yi de sonsuz küçük sıfıra götürdüğümüzde P1, P2, P3 için P'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu söylüyoruz. Bir akışkan içerisindeki basınç tüm yönlerde aynı büyüklüktedir arkadaşlar. Evet, yeni bir başlıkla devam edelim konumuza. Basıncın derinlikle değişimi. Basıncın derinlikle değişimi. Bunu da arkadaşlar bir diğer videomuzda sizlerle paylaşıyor olacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.